İyi günler hanımlar, nasılsınız? Bugün sizlerle bebek battaniyesi çalışmak istiyorum. Geometrik desenli bir model bu. Evdeki artmış kalan yünleri değerlendirebilmeniz için yapabileceğiniz bir model. Çok da güzel ve şık duruyor. Battaniyemizin enini 85 cm, boyunu, uzunluğunu 95 cm yapabilirsiniz. Ya da istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bebek arabaları için çok hoş, aslında güzel duran bir battaniye modeli. Geometrik desen dedik. Şöyle bir özelliği var. Modelimiz 6 ve 6'nın katları şeklinde oluşuyor. O yüzden uzunluğumuz kaç olursa olsun çekeceğiniz zinciri 6 ve 6'nın katları şeklinde ayarlarsanız hiçbir sorun çıkmaz. Ben size 3 geometrik şekilli bir örnek yapmak istiyorum. O yüzden 18 tane zincir artı 2 tane başlama zinciri çekeceğim. İpimiz orta kalınlıkta bir ip. İstediğiniz şekilde ip ve tığ kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Nasıl rahat çalışıyorsanız öyle. Kanalımıza abone olursanız, bize destek olursanız mutlu oluruz. Şimdi anlatıma geçelim. Zincirlerime başlıyorum ben. 20 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 20. Şimdi modelimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir tane zinciri bırakıyoruz. Hemen onun yanındakine batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Evet. İpimizi doladık. Yanındaki zincire battık. Tek seferde kapatıyoruz. Doladık. İki seferde kapatıyoruz. Doladık. 1, 2, 3 seferde kapatıyoruz. 2 defa ip doluyoruz. 1, 2, 3 ve 4 seferde kapattık. Şimdi bakın bir üçgen elde ettik. Bu üçgeni zincirimizin üzerine şu şekilde tutturacağız. Sık iğne ile tutturacağız. Evet. Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuradan yaptığımız üçgeni Başlama zincirimizin üzerine tutturduk arkadaşlar. Bakın. Evet, şimdi 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Yaptığımız birinci üçgenimizde yaptığımız işlemleri aynen tekrar yapıyoruz. Evet, ilk zincire battık. Sık iğne. Doladık. İkinci zincire tek seferde kapattık. Doladık. Üçüncü zincirin içine iki seferde kapattık. Doladık. Dördüncü zincirin içine 1, 2, 3 seferde kapattık. 2 kere doladık. Şurada 5. zincirin içine battık ve 1, 2, 3, 4 seferde kapattık. Evet arkadaşlar, şimdi biraz önce yaptığımız işlemi gene yapıyoruz. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuradan batalım. İki tane üçgenimiz oluştu bakın. İki tane üçgenimiz oluştu. Şimdi şuraya bir üçgen daha yapacağız. Ondan sonra renkli ip kullanacağız. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bunu atlıyoruz. İkinci zincirimize sık iğne yaptık. Doladık. Tek seferde topladık. Doladık. İki seferde topladık. Doladık. Üç seferde topladık. İki sefer doladık ve 1, 2, 3, 4 seferde kapattık. Şimdi zincirimizin sonuna oluşturduk. Bakın ilk sıramızı tamamladık. Evet, 3 tane üçgen oluşturduk. Şimdi mor ipimizle çalışacağız.
Bundan önce şuraya bir 6 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Döndük. Üçgenimizin tepe noktasına batıyoruz. Evet. Şimdi buradan itibaren mor ipliğimizle çalışalım. Şimdi arkadaşlar aynı üçgeni burada yapacağız. Bu sefer şuradan çalışacağız. Şimdi geldik şuraya. Evet, sık iğne yaptık. Doladık. Tek seferde kapattık, doladık. İki seferde kapattık, doladık. Üç seferde kapattık. İki sefer doladık. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bakın. Bunu nereye tutturacağız? Sık iğne ile şu üçgenimizin, beyaz üçgenimizin tepe noktasına sık iğne ile tutturduk. Evet, bir üçgen de burada yaptık arkadaşlar. Gelelim şimdi yan tarafa. Bir tane aldık, doladık. Aynı işlemi burada yapıyoruz. Şimdi beyaz üçgenin tepe noktasına sık iğne ile birleştirdik. Şimdi bu tarafa dönüyoruz. 3 tane de mor üçgen yapmak durumundayız çünkü.
Evet. Şimdi şu şekilde iki sıra tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Beyazlar. Şimdi beyaz rengimiz bizim ana rengimiz, fon rengimiz. Bunun üzerine devam edeceğiz. Şimdi bunda şöyle bir olay var. İplerimiz her sırada kesip tekrar başlamamız gerekiyor. Çünkü örneğin buradaki başladığımız beyaz rengimiz öbür taraftan başlayamıyoruz. Buradan yeniden başlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii ki şöyle çevireceğiz. Ama önce bir başlangıç yapalım. Kullandığınız her rengi makasla kesip temizleyin her sırada ve içine güzelce düzenleyelim onları. Şimdi ne yapacağız sevgili hanımlar? Biz şöyle bir bakalım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekeceğiz. İşlemimizi tekrar yapacağız. Aynı işlemleri sırayla yapıyoruz. Bakın. Şimdi tam da şurada tutturuyoruz. Bakın. Tutturduk. Şimdi 3 tane üçgen yapacağız tekrar. Geometrik desenli modelimiz bu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. Yine aynı işlemlere devam ediyoruz. Evet, şuraya bir üçgen daha ne yapacağız? Tutturacağız.
Evet. Üçgenimizi tamamladık. Tutturalım. Bakın. İlk başta yaptığımız işlemi tekrar yaptık. Şimdi şu rengimizle çalışalım. Ondan sonra önce yalnız üçgenimizin tepe noktasına ulaşacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu zincirler kenar için kullanabileceğimiz zincirler tek tarafında oluşuyor. Diğer tarafları da biz oluşturacağız. Evet, şimdi çok güzel bir renk uyumu yakaladık. Bununla devam edelim. Sonra size ben bir parça bitirmiştim, onu göstereceğim. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum çünkü. Evet hanımlar. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Dikkat edin. Şöyle alayım da siz daha net görün. Evet, şuraya tutturuyoruz. Tutturduk. Dönüyoruz. Devam ediyoruz. Evet, yatay üçgenimizi yaptık. Tepe noktasına tutturacağız. Şimdi bir tane de döneceğiz. Şuraya yapacağız.
Evet sevgili hanımlar, şimdi bakın. Şöyle bir parça oluşturduk. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Beyaz buradan tekrar, çünkü fon olarak beyaz kullandım ben. İsterseniz farklı bir renk de yapabilirsiniz. Sonra başka bir renk daha yapabilirsiniz. Şuralarını kenar olarak dolduracağız. Ben bir tane örmüştüm. Size şunu göstereyim şöyle. Bakın şimdi. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bittiğinde çok hoş oluyor gerçekten. Kenarlarını da şu şekilde dolduruyorsunuz. Kenar süs olarak, kenar oyası olarak. Bakın. Evet, çok hoş geometrik desenli bir çalışma oldu. Çalışmamızı beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ve abone olun. Sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Bir önceki videomda çalıştığım bir battaniye modelim vardı. Onun kenarlarını da size göstermek istedim. Tamamladım. Ben bunu bu şekilde yapmıştım. Arzu ederseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu da çok şık oluyor. Hoşça kalın.